Çiftçi Necati Bey köyünün yanından geçen derenin önüne küçük bir baraj kurar. Sular belli bir noktaya kadar yükseldikten sonra en alt taraftaki kapakları açarak jeneratörlere bağlı türbinlerin dönmesini sağlıyor. Jeneratörler yardımıyla elde ettiği elektrikle köyün aydınlanma ihtiyacını karşılamış. Bu süreçte gerçekleşen enerji dönüşümleri hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar yapılan şu, çok basit. İlk önce derenin önünden geçen suların önüne bir tane baraj koydun. Burada sular belli bir noktaya kadar yükseldi mi? Evet. O zaman ilkinde ne vardır? Kesinlikle potansiyel vardır. Ondan sonra alt taraftaki kapakları açtın. Bu türbinlerin dönmesini sağladın. Potansiyel enerji neye dönüştü? Kinetik enerjiye dönüştü. Ondan sonra burada bağlı olan jeneratörler yardımıyla, şuradaki jeneratör olsun. Jeneratörler yardımıyla sen bunu neye dönüştürdün? Elektriğe ve ürettiğin elektrikle köyün aydınlanma ihtiyacını karşıladığın için ışık enerjisine dönüştürmüş oldun. Cevabımız ne olacak arkadaşım? C seçeneği olacak.